Turgut. Suyu ver lan.
Başla.
Her an suyu ver.
Çalışma.
Çalışma şartlarımız bunlar. Bu ülkede parya olduk. Suriyelilerden beter olduk. Adamlar güzel güzel parasını kazanıyor yattığı yerde. Muzları, çikitaları yiyorlar. Ha biz de böyle bu ortamda çalışıyoruz.
Peki
Hükümet bizi yalnız bıraktı.
emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Kesinlikle hayır. Emeğimizin karşılığı bu değil.
Alamıyoruz abi.
100 metre yukarıdan sırtımızda demir taşıyoruz buraya.
Hepiniz mi?
Şartlar kötü.
Hepimiz.
Herkesin durumu aynı.
Hepimiz durumun aynı.
Geçim sıkıntısı almış başını gidiyor.
Dolar yükselmesi size ne kadar zarar oldu?
Dolar yükseliyor. Bu ülkenin zaten milli gelirini etkiliyor. Otomatikman bizi de etkiliyor.
Ülkede yağmur yağmasa inşaatı vuruyor.
Aynen. Ülkede bir sıkıntı doğuyor. Herkes duruyor. İnşaat sektörü duruyor. Dolar yükseliyor. Demir 4 milyar oluyor. Adam işe başlayacak, başlamıyor. Haliyle bu da bizi vuruyor.
Peki çalışma
Sigorta şartları zaten sıfır.
şartlarınızda evinizi geçindirebiliyor musunuz?
Yok abi.
Hayır hayır.
Geçindiremiyoruz abi.
Bugün buluyoruz, yarın bulamıyoruz. Öyle böyle geçinmeye
Mesela
Ayda 600 bin lira fatura yatırıyoruz.
çalışıyoruz.
Nasıl?
bazı devlet yetkilileri her eve sürekli 1 kilodan 10 kilodan fazla et girdiğini söylüyor.
Hayır.
Bununla ilgili olarak hiç
Yok yok, Kurban Bayramı'nda falan biz kurban falan kesmiyoruz.
Hayır, öyle bir şey yok. Kurban bile kesemedik.
Kardeşim biz nereye kesiyoruz?
Kırmızı etin kilosu kaç para abi?
Vallahi kaç para bilmiyoruz.
70 liraya.
Haberimiz yok.
Nereden gidip alacağız?
Bayrama görürler.
bazı yetkililer de her evde buzdolabı var. Bu nedenle ekonomi düzgün diyor. Bununla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz?
Her evde buzdolabı olması ekonomi düzgün olduğu anlamına mı geliyor?
Buzdolabı boşsa
Alakası yok. Buzdolabı benim evde sadece elektrik yapıyor. Başka bir işe yaramıyor.
Bir de su soğutuyor. Başka hiçbir şey yaramıyor.
He, ama bak soğuk su getirdik. Şunun içine de koyduk, termosun içine. Onu içiyoruz.
Bir suya yarıyor.
Başka bir şey yapmıyoruz. Bizim öyle bir...
peki koronavirüs ne kadar çalışmanızı etkiledi? Ne kadar zararınız oldu?
Koronavirüs bizi daha çok etkiledi.
Zaten inşaat sektörünü daha çok etkiledi. O da haliyle çalışamıyoruz. Ayda belki 10 gün çalışırsak çalışıyoruz. 150 lira alsam 1,5 milyar bile yapmıyor. Bunu zaten 500'ünde gidiyor 1 milyar. Adamın evini 1 milyarla nasıl geçindirecek?
Senin masrafın var, sigaran var, yol paran var, kira var.
Kirası var, elektriği var, suyu var. Her ay geriye atıyoruz.
Peki yetkililerden beklediğiniz, sizin için yapmasını istediğiniz bir yasa teklifi ya da sahip
Yetkililer canları sağ olsun. Kendi keselerini doldursun, bizi bıraksın. Biz böyle böyle gidiyoruz yani.
Bir de EYT'yi bekliyoruz.
Emekliniz var mı içinizde?
Yok.
Daha çok var.
Ben yaşa takıldım.
EYT'yi bekliyoruz.
EYT'yi bekliyoruz. 8 sene var.
Siz?
EYT'yi bekliyoruz. Aynen.
Ya,
Burada çoğumuz EYT'yi bekliyor.
Zaten inşaat sektöründe sigorta olayı çok yok.
Adam günlük sigorta yapıyor.
Adam burada 2 gün çalışıyor.
Günlük sigortaya da kim verir?
can güvenliğiniz de yok diyorsunuz.
Evet, diğer günleri de yok.
Yok canım, can güvenliğimiz yok.
Zaten tehlikeli de bir işimiz var.
Ne iş güvenliği uzmanı var başımızda ne de sigorta var abi.
Tehlikeli de bir işimiz var.
Hiçbir şey yok. Yapmıyorlar da. Yapıyoruz diyor, başlatıyoruz diyor sigortanı diyor. Bir bakıyorsun SSK'ya, ne sigorta girişin yapılmış ne de sigortayı almış adam. Hiçbir şey yok yani.
Gerçek inşaat bu. Gerçek inşaat bu. Gerçek.
Hayatın gerçeği bunlar.
Hayatın gerçeği bu diyorsunuz.
Sen bir bardak su doldur onun üstüne bir iç.
Hayatın gerçeği bunlar.
900 milyon ev kirasıyla, 200 milyon suyla, elektrikle, kışında doğalgazıyla 500'le.
Anca bir soğuk su içiyoruz.
500-600 lira doğalgaz parasıyla düşünün.
Düşün abi geçim derdini sen.
Nasıl geçiniyor?
Ayda 15 gün çalışsa bugün bir insan abi yapacağı 2 milyar 200 para.
İş olsa çalışacağız.
Mesleği olmayan bir adam ne yapabilir?
İş de yok.
Bu şekilde inşaat çevresinde çalışmak zorunda kalıyor.
Doğru dürüst işimiz yok.
100 metre yukarıdan sırtında demirle aşağı iniyorsun.
Pandemide herkese birer milyar veriyoruz dediler. Yalan çıktı.
Yardım aldınız mı peki? Koli yardımı.
Biz alamadık. Bize hiç kimse bir şey vermedi.
Alan da var, almayan da.
Alan iki kez alan da var, üç kez alan da var. Fırıldak yapıp biz hiçbir şey görmedik. Hükümet resmen bizi yalnız bıraktı. Bir de reklam çıkarttılar ATV'de. Herkesin arkasında Türkiye Cumhuriyeti'nin Hazine Bakanlığı var. Biz o hazineden hiçbir şey görmedik şu an.
Bize gelince hazine bitiyor.
Kendilerine akıyor.
Ne yardım alabiliyorsunuz ne de para desteği alabiliyorsunuz.
Hiçbir şey istemiyoruz.
Hiçbir şey alamıyorsunuz.
Ya bizim işimiz olsun da biz bir şeylerini istemiyoruz. Kendi keselerini doldursunlar.
Cafer bir tane bana.
Biz bir şey istemiyoruz.
Tek onlar rahat olsun.
Ayrıyeten kendi adıma söylüyorum. Solcu da değilim. Sağcıyım. Onu da söyleyeyim.
Başka söylemek isteyen, derdini söylemek isteyen, geçim sıkıntısı.
Görünen köy kılavuz istemiyor.
Ulan bir su da bana ver ya.
EYT yasasının geçmesini ister misiniz?
Sen harcayalım.
EYT yasasının geçmesini bir an önce istiyoruz. Çünkü bizim bir suçumuz günahımız yok. O kanun 2000'de çıktı. Biz 95'te 94'te sigorta başlangıcı olmuş. Niye ben yani ondan?
Hükümetin sözleri de sözünü yerine getirmemişti EYT ile ilgili. Devlet Bahçeli de bu konuda bayağı bir çalışmalar olmuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çalışmalar olmuştu. Fakat seçim zamanları söz veriyorlar. Daha sonra seçim geçtikten sonra EYT'leri unutuyorlar.
Evet.
Bununla ilgili olarak da devlet yetkililerinin bu yasayla ilgili olarak neler yapmasını, bir an önce çözüme kavuşturmasını ister misiniz?
4 milyon insan var. Bir an önce bir çözüm bulsunlar bence.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı 40 milyar dolar para harcadık Suriyelilere diyerek övünüyor ya. Keşke bu 40 milyar doların 20 milyar dolarını da Türklere harcasaydı.
Bizim kendi vatandaşını harcasaydık.
Yarısını Türklere harcasaydı yeterdi.
Kimin bu?
Bu nereye kadar gidecek böyle? Suriyelilere nereye kadar vereceğiz biz?
Kendi ülkesini düşünmüyor diyorsunuz.
Biz parya olduk ülkemizde ya. Biz kendi ülkemizde parya olduk, yabancı olduk ya.
Devlet Suriyelilere BİM için alışveriş çekleri veriyor. Bize niye vermiyor mesela?
Yemin ederim adamı getirip şurada çalıştıramıyorsun.
Dar geçimli insanlara versin.
Çalışmıyor adam. Adamlar tok adamlar çünkü. Bu kafayla da gitsinler bakalım nereye kadar gidecek.